O aft değil.
C vitamini eksikliği.
Anlıyorum seni. O aft değil ama geçmiyor bir aydır.
Ama işte sana göre Nail'in de geçmiyordu.
Ali hadi uyuyalım, ee yapalım.
Bir şey göstereyim.
İçleri.
Yara olur.
Ali.
Antibiyotik geçmez.
Baba ben
Heh.
Öyle mi? Bir ayda bir
köpekten daha önce
Ama ben sana
buçuk ayda bir, bir şey yaptırıp bir şey olmasın abisi yani.
Rex kulübesinde olmuştu. Ben şuradaydım. Hemen çıkarken koştum.
Öyle mi?
Rex gördü
Nail'in
Yalan söyleme, ne oldu?
mü seni?
neler oldu.
Görmedim.
Hodgkin falan dediler.
Bir tane köpek.
Bir şey öğreteceğim sana.
Ha, Hodgkin olabilir mi?
Bir Ferruh eniştenin yanına git bakayım.
O ne?
Bir kan rahatsızlığı ama değil yani, alakası yok.
Neden oluyor?
Geç bir dakika.
Ver bakalım.
O farklı olur.
Hayır.
Bu ağzı
Orhan Gazi.
Çok şımarık ya.
mı çıkıyor kanı?
Kanamalı oluyor.
Babam.
Nasıl kanamalı oluyor?
Orhan Gazi.
<laughs> Kim? Ali mi Orhan Gazi'li?
Sigaracı.
Ya.
Ha.
Anne bir şarkı oldu mu?
Nail'in geldi mi?
Fugen Hanım.
Niye Hodgkin dediler o zaman?
Fugen Hanım.
Baba
İşte
Orhan,
bir şarkı oldu mu?
öyle.
Orhan Gazi otobüs dağıtıyor.
Şikayetçiymiş.
Berber öyle demiş.
Daha beş dakika oldu.
Elma sirkesi
Gel bir Rex'i çekelim.
bir kaşık.
Dokümanter olur, belgesel.
Arkasından bir kaşık
Tamam.
Seneye gidici gibi çünkü.
zeytinyağı.
Allah saklasın.
Ne kadar zamanda geçti?
Kafese yaklaşma. Rex. Rex. Gel. Gel Rex gel. Kızgın kızgın bakıyor bize orada.
Bakayım.
Bak. Rex gel.
Kızgın mı var?
Yani daha doğrusu şaşkın gibi. Yaklaştıralım. Rex.
Gülme.
Oğlum.
Rex. Bak.
Evet.
Rex şaşkın.
Evet, Ali şimdi Rex'i sevecek.
Yaklaştırma, yaklaştırma şimdi.
Tamam.
Kızlar mızlar.
Evet.
Hava.
Ben yok bakmam.
Çağır Rex'i, geldi. Gel hav hav de.
Gel.
E, eline yaklaştırma oraya.
Elini uzak tut anneciğim. Gene ne olur ne olmaz. Rex. Bakalım Rex sevindi mi sizi görünce? Rex.
Rex ne haber?
Yok yok.
E, eli, hayır, hayır. Bak kızdırma hayvanı.
Mesela gidecek kaçacak. Kaçamaz ki.
Bak ağlıyor. O da çıkmak istiyor herhalde, oynamak istiyor.
Sıcaktan tabii gölgeye gidiyor.
Yok.
Yok.
Yok. Ama zaten sinirlendirsen bir yere çıkamaz ki.
Bu da yok diyor.
Rex.
Yok.
Bak kulakları nasıl dikti.
Yok.
Sesleri dinliyor. Hadi gidelim.
Çok sıcak. Allah. Ah.
Yok.
Yok. Tamam.
Yok.
Yok. Yok.
Sıcak mı sanıyorsunuz bak?
Anlıyoruz.
Bir bakabilir miyim?
Ne ya?
Tabii o, o, o orada falan değil yerleri.
Ya bakacağım merdivenlere.
E çünkü gerçi bugün geç kalktı.
Bakmak istiyorum.
Kendine
Böyle böyle
Ya.
Kapat.
Ali geliyor.
İşte benim de
Bana bakıyor bir de bana bakıyor.
Ne mı kullanacağım demiş.
Hasan Şaş.
Tabii.
İkisi de oynamış Necati de.
Almış sonra. Ben de şeyden okudum.
Ay, ay, oturdun onu ya. Aa, görmedim, özür dilerim.
Ne yaptı? Çarptı mı?
Aa, ayağımı böyle çarptım ama onun orada olduğunu görmüyorum ki. Kral başka Hakan.